Merhabalar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çiğ patatesli börek yapıyorum. Hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kabına bir çay bardağı sıvı yağ aldım. iki su bardağı ılık süt ilave ediyorum. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. Herkesin evinde kullandığı klasik su bardağı. Bir paket instant kuru maya ilave ettim. Bir yemek kaşığı şeker attım. Bir tane yumurtanın beyazını hamura, sarısını böreğin üstüne sürmek için ayırıyorum. Çırpıcıyla karıştırdım. beş buçuk su bardağı un ilave ediyorum. Bir dolu tatlı kaşığı tuz attım. Bütün malzemeyi elimle karıştırarak yoğuruyorum. Mayalı hamurların iyi yoğrulması önemli. üç dört dakika boyunca hamuru iyice yoğurdum. Güzel bir kıvama geldi. Tarifim için kullandığım bütün malzemeleri her zaman olduğu gibi videonun altına açıklama kısmına yazdım. Hamur yumuşak, elime yapışmayan bir kıvamda. Hamurun üstüne temiz bir bez örttüm. Mayası gelene kadar iç harcını hazırlıyorum. Geniş bir kaseye iki tane domatesin kabuğunu soydum, küp küp doğradım, aldım. iki tane kuru soğanı ay şeklinde dilimleyerek ekliyorum. Bir tane küçük kapya biber, beş altı tane de yeşil biber ekledim. Bir tutam maydanozu ilave ettim. Pul biber, karabiber ve tuz atıyorum. Sevdiğiniz diğer baharatlardan ekleyebilirsiniz. Önce bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. iki tane orta boy patatesin kabuğunu soydum, yıkadım. Patatesleri ince ince dilimliyorum. İsterseniz tahtanın üstünde kesebilirsiniz ya da soyacak ile ince ince dilimleyebilirsiniz. Ben elimde rahat ettiğim için bu şekilde doğruyorum. Böreğin içerisine koyacağım bütün malzemeler çiğ. Doğrayarak hazırladığım sebzeleri güzelce karıştırıyorum.
Ilık ortamda beklettiğim hamurun mayası geldi, üstünü açtım. Havasını alıyorum. Büyük bir beze haline getirdim. Ortadan ikiye aparatla bölüyorum. Bezeleri yuvarlayarak hazırladım. Hamur çok güzel bir kıvamda, elime hiç yapışmıyor. İlk bezeyi merdane ile açarak büyütüyorum. Çiğ patatesli böreği, gözlemeyi ben çocukken annem çok yapardı. Ondan öğrendim. Güvenerek bu tarifi deneyebilirsiniz. Böreği kare fırın tepsisinde yapacağım için kare şeklinde açarak genişletiyorum. Merdane yerine oklava da kullanabilirsiniz. Hamur istediğim büyüklüğe geldi. Fırın tepsisini sıvı yağ ile yağladım. Açtığım bezeyi tepsiye yerleştiriyorum. Bezenin üstüne üç yemek kaşığı sıvı yağ sürdüm. Hazırladığım çiğ patatesli iç harcını hamurun üstüne yerleştiriyorum. Benimle ilk kez bu videoda karşılaştıysanız destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Olumlu, olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Bütün sebzeleri eşit gelecek şekilde hamurun üstüne yerleştiriyorum. Güzelce yaydım. Daha önce YouTube kanalımda çiğ patatesli gözleme tarifi de yapıp paylaştım. Onu da izleyebilirsiniz. Böreğin üstü için ayırdığım ikinci bezeyi yine kare olacak şekilde merdane ile açarak genişletiyorum. Beze istediğim büyüklüğe geldi. Kolay bir şekilde fırın tepsisine yerleştirmek için oklavaya doladım. Hazırladığım çiğ patatesli böreğin üstüne ikinci bezeyi kapatıp yerleştiriyorum.
Çok lezzetli güzel bir börek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Açılmaması için kenarlarını kapattım. Bu arada fırını açtım. yüz yetmiş dereceye ayarladım, ısındı. Dört bir tarafını kapattım böreğin. Üstüne sürmek için ayırdığım yumurta sarısına bir tatlı kaşığı sıvı yağ ilave ederek karıştırdım. Böreğin her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısını sürüyorum. Daha önce çiğ patatesli börek yediniz mi? Ya da yaptınız mı? Yorum yazarsanız sevinirim. Son olarak böreğin üstüne çörek otu serptim. Sade de bırakabilirsiniz. Biraz da susam atıyorum. Böreğim hazır. Önceden ısınmış fırında yüz yetmiş derecede otuz beş kırk dakika boyunca pişirdim. Altı üstü çok güzel kızardı. Fırından aldıktan on dakika sonra ortadan ikiye kesiyorum. Kare olacak şekilde böreği dilimliyorum. İçine yerleştirdiğim patatesler, domates, biber, her şey, bütün sebzeler tam anlamıyla çok güzel bir şekilde pişti. İçini de sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir tarifin daha sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka tariflerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.